Hadiste var. Allah'ın katındaki kıymetini bilmek istiyorsan, senin yanında Allah'ın değerini, Allah'ın kıymetini düşün. Senin katında, senin yanında Allah'ın değeri gündemde kaçıncı derecedeyse, Allah'ın gündeminde de sen o derecedesin. Tamam da benim Allah'ı sevdiğim, benim Allah için yaşadığım, gerçekten benim Allah'a canımı verecek kadar Allah'a değer verdiğimin ölçüsü nedir? Herkes ağzı olan konuşuyor diyorlar ya. Konuşmaya geldi mi hiç kimse mangalda kül bırakmıyor. Ama iş icraata geldi mi herkes sınıfta kalıyor. Nasıl olacak bu? Ölçü nedir? Bismillahirrahmanirrahim. Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhibbukumullah. Ayetinde i'cazlı bir icaz vardır. Çünkü çok cümleler bu cümlenin içinde derc edilmiştir. Şöyle ki, şu ayet diyor ki, Allah'a Celle Celaluhu imanınız varsa, elhamdülillah Müslümanız. Elinizi şöyle kalbinin üstüne bastır. Elhamdülillah Müslümanız değil mi? Hiç şüphe, şek yok elhamdülillah. Diyor ki Allah'a imanınız varsa elbette Allah'ı seveceksiniz. Hiç Allah'a iman edip de Allah'ı sevmeyen olur mu? Eğer Allah'a imanınız varsa elbette Allah'ı seveceksiniz. Madem Allah'ı seversiniz, Allah'ın sevdiği tarzı yapacaksınız. Şimdi bir insan birisini sevdiği zaman ne yapmak ister? Kendini ona sevdirmek ister, doğru mu? Ve onun sevdiği tarzı yapmaya çalışır. Siz bir insana kendinizi nasıl sevdirirsiniz? Onun tarzı nedir? Hoşlandıkları nelerdir? Onları öğrenir, onları yapmaya çalışarak onun gözüne girmeye çalışırsınız. Bakın ifadeler aynı matematik formülü gibi, mantıktaki önermeler gibi, aksi düşünülemeyecek kadar net ifadeler. Ne diyor bakın? Eğer Allah'a imanınız varsa elbette Allah'ı seveceksiniz. Madem Allah'ı seversiniz, Allah'ın sevdiği tarzı yapacaksınız. Ve o sevdiği tarz ise Allah'ın sevdiği tarz, sevdiği model, sevdiği şekil, sevdiği vaziyet nedir? Ve o sevdiği tarz ise Allah'ın sevdiği zata benzemelisiniz. Sınıfa girdik. Öğretmene kendimizi sevdirmeye çalışıyoruz. Ne yaparız? Düşünürüz, deriz ki ya acaba öğretmenin tarzı ne? Neden hoşlanıyor?
Neleri seviyor? Hemen mantıken neyi düşünürüz? Sınıfta en çok sevdiği kimse, onu araştırmaya başlarız. Ona dikkat ederiz. Ve ona benzediğimiz takdirde mutlaka bizi de ne yapacaktır? Sevecektir. Çünkü biz öğretmenin sevdiği tarzı, öğretmenin sevdiği şahsın üzerinde yakaladık ve ona benzedikçe öğretmen de ne yapacak? Bizi sevecek. O yüzden cümleler zincirleme geliyor bakın. Eğer Allah'a imanınız varsa Allah'ı seveceksiniz. Madem Allah'ı seversiniz, Allah'ın sevdiği tarzı yapacaksınız. Ve o sevdiği tarz ise Allah'ın sevdiği zata benzemelisiniz. Ona benzemek ise ona ittiba etmektir. Ne vakit ona ittiba etseniz Allah da sizi sevecek. Zaten siz Allah'ı seversiniz ta ki Allah da sizi sevsin. Çok net ifadeler bakın. Ona benzemek ise ona ittiba etmektir. Ne vakit ona ittiba etseniz Allah da sizi sevecek. Zaten siz Allah'ı seversiniz ta ki Allah da sizi sevsin. Şimdi biz Allah'ı sevmesek Allah'ın kaybedeceği bir şey yok. Ama eğer Allah bizi sevmezse, değil mi? O zaman bizim kazanacağımız hiçbir şey yok. Her şeyi toptan kaybettirecek bir şey bu. Öyleyse bir insan için en ehemmiyetli mesele onun muhabbetine ve rızasına nail olmaktır. Hani öğretmenin gözüne girdiniz mi daha not korkunuz, kaybetme kaygınız olmaz. Yeter ki onun bir kere gözüne girin. Yeter ki sizden razı olsun, sizi sevsin. Sevdikten sonra gerisini düşünmeyin. Şimdi Allah da bir kulundan razı oldu mu, onu sevdi mi hem bütün insanlara onu sevdirir, hem de o sevdi mi dünyadan ebedi saadete giden bütün kapılar, yollar ona açılır. Diyelim Osmanlı memleketindesiniz, padişah sizi sevmiş. Gerisi sizden nefret etse ne olur ki? Gerisi size düşman olsa ne olur? Padişah dostunuzsa gerisi hepsi aleyhinize geçse beş para etmez ya. Çok önemli bir nokta bu. Öyleyse hedef ne olacak? Her noktada, her anda, her işte, her amelde onu razı etmek. Acaba o razı mı? Sahabe bahsinde sahabe efendilerimizi anlatırken bir ifade kullanıyor. Sahabeyi sahabe yapan sır neymiş biliyor musunuz? Sahabenin gündemi. Onların gündeminde ne varmış biliyor musunuz? Diyor ki bütün sahabenin gündeminde devamlı taze olan bir gündem. Sahabenin gündeminde marziyatı ilahi. Yani Ben bugün Rabbimi nasıl razı ederim? Ne yapsam da razı etsem? Acaba ne yapsam ki onun hoşuna gitse? Nasıl razı ederim diye devamlı onun kaygısını, onun endişesini, onun şevkini, gayretini taşırlar. O yüzden de Cenab-ı Hak ne yapar? Beni razı etmek için kalbi çarpan o insanlardan razı olayım der. Allah da onlardan razı olur. O yüzden bakın ifade çok net. Radıyallahu anhum ve radu an. Onlar Allah'tan razıdırlar. Allah da onlardan razıdır. Allah Allah. İşte bütün bu cümleler şu ayetin yalnız mücmel ve kısa bir mealidir. Demek oluyor ki insan için en mühim âli maksat Cenab-ı Hakk'ın muhabbetine mazhar olmasıdır. Bu ayetin nasıyla gösteriliyor ki o matlab-ı âlâ'nın yolu, yani Allah'ın sevgisini kazanmanın yolu Habibullah'a ittibadır. Onun en sevdiği zata benzemektir. Şimdi biraz sonra bunun izahını yapacak. Ne demek? Çok ehemmiyetli bir nokta bu. Şimdi Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam Cenab-ı Hakk'ın nazarında neden kıymetli? Allah'ın kainatı yaratmaktaki maksadına, gayesine en çok o vesile olduğu için. Yani Cenab-ı Hak kainatı niçin yaratmıştı? Ben bilinmez bir hazineydim, bilinmekliğimi irade ettim, kainatı yarattım diyor. Demek Cenab-ı Hak kendini bildirmek, tarif etmek ve şuur sahiplerine kendini tanıttırmak için bu alemi yaratmış. Mahlukatın içinde en çok Allah'ı bilen, tanıyan ve Cenab-ı Hakk'ın isimlerini kendi üzerinde gösteren, ilan eden Resulullah Aleyhisselatü Vesselam olduğu için. Şimdi biz aynanın karşısına geçtik. Çok yakışıklıyız. Fakat ayna kirli. Bizim güzelliğimizi tam göstermiyor. Sever miyiz böyle bir aynayı? Sevmeyiz değil mi? Onun yanında daha temiz bir ayna olsa onu daha çok severiz. Doğru mu? Onun yanında daha temiz bir ayna olsa en çok onu severiz. Bir de tertemiz, berrak, şeffaf, bütün güzelliğimizle bizi gösteren bir ayna görsek en çok onu severiz. Doğru mu? Şimdi Cenab-ı Hak insanı kendine, zatına ayna olarak yaratmış. İnsanın üzerinde kendi isimlerini görmek istiyor. Biz gafletten, masiyetten, dalaletten dolayı aynalarımız kirli olduğu için bizim üzerimizde Allah'ın isimleri tam görünemiyor. Perdeleniyor, kararıyor. Bir insan Cenab-ı Hakk'ın isimlerine ne kadar çok ayna olursa, Allah onun üzerinde ne kadar çok isimlerini net vaziyette görürse onu o kadar çok sever. Buradan bakınca yeryüzünde en çok sevdiği şahsiyet Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam olması gayet normal değil mi?
Çünkü Cenab-ı Hakk'ın isimlerini insan aleminde, beşer dünyasında en çok yaşayan, gösteren, ayna olan o zat, yani aleyhissalatü vesselam Efendimiz'di. Zaten ahlak dediğimiz şeyler var ya, ahlak-ı insaniye dediğimiz, insanın ahlakı. Ahlakta zirve kimdi? Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam değil mi? Hatta düşmanları dahi ona Muhammedül Emin demişlerdi. Onun ahlak güzelliğine düşmanları bile hayran olmuştu değil mi? Ahlak dediğimiz şey nedir? Ahlak demek Allah'ın isimlerinin kulda görünmesi ya. Hazreti Ayşe validemiz soruyorlar Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı sorduklarında siz hiç Kur'an okumuyor musunuz diyor. Yani o diyor Kur'an'ın ahlakıyla ahlaklanmıştı. Hulukullah diyor. Allah'ın ahlakıyla ahlaklanmıştı. Yani Cenab-ı Hakk'ın bütün isimleri onda en azami tecelli ediyor. Şimdi Cenab-ı Hakk'ın Kerim ismi var değil mi? Cenab-ı Hak nedir? İkram edici, cömerttir. İnsanlık tarihinin en cömert insanıydı Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Cenab-ı Hakk'ın Adil ismi var değil mi? Allah adildir. İnsanlık tarihinin en adaletli şahsiyetiydi. Onun güneşinden bir damla Hazreti Ömer Efendimiz'e damladı da yeryüzünün en adil meliklerinden, sultanlarından biri oldu. Yeryüzünün en şefkatli insanıydı. Bir köpek yavrulamış da yavrularla beraber yolun kenarında yatıyor. Ordunun güzergahını değiştiriyor. O köpeği rahatsız etmesinler diye. Ne demek bu ya? Nasıl bir mana? Düşünün, koca ordunun güzergahını değiştirecek kadar değil mi, o mahluka şefkatle, merhametle dolu. Şimdi demek Cenab-ı Hak neden en çok onu seviyordu? Çünkü onda bütün isimlerini en âlâ, en azami, en net şekilde onun üzerinde görüyordu. Diyor ki hadis-i kutsi var. Kainatı, bütün alemi insan için yarattım. İnsanı da zatım için yarattım. Yani insanın aynasında Cenab-ı Hak kendini görmek istiyor. Allah Allah. Şimdi şöyle bir şey sorsak, desek ki şimdi Süleymaniye Camisi biliyorsunuz Mimar Sinan'ın kalfalık eseriymiş. Bir de Şehzadebaşı var, o da çıraklık eseri. Bir de ustalık eseri var. Hangisi? Selimiye Camisi değil mi? Size sorsam, desem ki Mimar Sinan en çok hangisini seviyordur? En çok Selimiye'yi seviyordur değil mi? Neden? Çünkü onda onun sıfatları, mahareti, marifeti daha çok görünüyor. Bakın en çok kendi isimlerini, sıfatlarını, özelliklerini, güzelliklerini hangi sanatında görüyorsa sanatkar onu daha çok seviyor. Şimdi buradan bakınca bütün mahlukatın içinde Allah Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı daha çok sevmesin mi? Bizi de daha çok sevmesini istiyorsak ne yapacağız? Cenab-ı Hakk'ın isimlerindeki payımızı büyüteceğiz. Bunun da en kestirme yolu Allah'ın isimlerinde payı en büyük olan Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a benzemek.
Ona benzedikçe Rabbimizin bizi daha çok sevdiğini göreceğiz. İşte bütün bu cümleler şu yalnız şu ayetin mücmel ve kısa bir mealidir. Demek oluyor ki insan için en mühim âli maksat Cenab-ı Hakk'ın muhabbetine mazhar olmasıdır. Bu ayetin nasıyla gösteriyor ki o matlab-ı âlâ'nın yolu Habibullah'a ittibadır ve sünnet-i seniyesine iktidadır.